Telefonun markası ne? General Mobil. Senin? Benim başı Samsung.
1、2、3、にゃん、ありがとう。
Evet arkadaşlar, annem salona oturmamı yasakladı ama ben bir adam oldum artık. Ben 16 yaşına geldim. Ben istediğimi yaparım. Yani annem ne yapacak ki? Oh!
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül.
Cocomelon.
Eldeki güvercin, yalıdaki çapkın.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling?
Baran sana PlayStation aldı.
Alsana ben açıp peçete.
Ben senden peçete mi alacağım lan fakir?
Abi, abi inşallah gün gelir kolun kopar.
Aa, kolum koptu. Abi peçete abi. Abi peçete.
White shirt, now red, my bloody nose sleeping. You're on your tippy toes, creeping around like no one knows. Think you're so criminal. Bruises on both my knees for you. Don't say thank you. Oh please, I do what I want when I'm wanting to. My soul, so cynical.
But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh.
Sweat'in nasıl böyle giyildiğini çok sormuşsunuz. Hemen gösteriyorum. Kollarından bacaklarınızı geçiriyorsunuz. Sonra bunu da böyle iyice geçirdikten sonra kafanızı buradan sokuyorsunuz. Şuralarınızı da arkanızdan geçiriyorsunuz. Birinden yardım isteyebilirsiniz bunun için. Buradaki ellerinizi de buraya sokuyorsunuz. Ve işte hazır.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion, yeah.
He wasn't alone. Great.
Ben rahat edemedim ya.
Seni döverim ben.
<laughs> Ne kadar tatlısın sen. Beni mi döversin?
Annen tatlı piç.
<laughs> Annen nerede bakayım senin? Annesi burada mı bu çocuğun?
Ben kendi annemi bilmiyorum da senin annenin nerede olduğunu biliyorum.
<laughs> Oğlum ne diyorsun? Annesi burada mı bunun, babası ya da?
Bağırma lan, döverim seni.
Annesi burada mı bu çocuğun? Senin annen burada değil galiba. Baban da yok.
Kaç kardeşsiniz çocuğum?
Dört erkek kardeşiz teyze.
Hepiniz oğlan mı?
Yok, abim kız. Anne Allah'ını seversen kalk gidelim.
Heh, amca. Ya şu adres nerede acaba?
Sittir.
Ha?
Sittir.
Ne diyorsun lan moruk?
Sittir.
Disco Pepe. İki ekmek aldım, eve gidiyorum.
Eğer Cinderella'nın ayakkabısı ona tam oluyorsa neden düştü?
Saat 12'ye geliyor. Prens gelmeden kaçmam lazım. Abla Allah rızası için 1 lira. Ne 1 lirası lan? Ne 1 lirası oğlum? Terliğimi ver lan. Al sana terlik. Oh! Güvenlik.
Lan kelimesinin birçok anlamı var. Mutlu. Lan! Üzgün. Lan! Kızgın. Lan! Endişeli. Lan! Biri arkamdan konuşunca. Lan! Misafirlikte babam. Lan! Bebek görünce. Lan! Kankam sevgili yapmış. Lan! Arkadaşıma seslenince. Lan! Nasip kısmet. Lan! Önemli bir şey biliyorum. Lan! Kütüphanede. Lan! Uyandırılınca. Lan! Birisi gıdıklayınca.
Kim bu yeni gelen çocuk? Şu tavırlara bak.
Onunla uğraşma.
Göz mü kırptı o sana? Buraya bak yeni çocuk. Sen göz mü kırptın kıza? İşine bak. Ben şimdi işi göstereceğim sana. Yaklaş. Söyle. Şimdi sen işine bak. Bir daha da bu tarafa bakmayı bile deneme. Yaklaş bana, bir şey diyeceğim. Söyle. Bir daha kardeşimin yanında bana vurursan seni tüm okula rezil ederim. Sen abisi mi?
Nasılsın Nazlı? İyiyim var, sen nasılsın? İyi, ben ablamla geldim. Başka kimse yok yanımda. Balayı benimle geçirsene. Kibar ol biraz. Karşında bayan var. Balayı benimle geçirir misin diyeceksin.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Gençlik nereye gidecek?
Gençlik, yani bizdeki nesil normaldi. Bizden sonraki nesili ben bilmiyorum nasıl olacak. Hani dönem değişiyor, pahalılaşıyor, her gün farklı şeyler oluyor.
Böcekler, gördüğünüz gibi bu sofrada iki tane tabak var. Bu size neyi gösteriyor acaba? Senin matematikte büyük aşama kaydedip ikiye kadar saymayı öğrendiğini gösterir.
Ne yapıyorsun abi? Oraya çıkıyorsun, tamam. Abi bak, oraya iyice yükseliyor abi. Abi bak, yükseliyor. Abi.
Bu zamana kadar kedilerin yaptığı en cool hareket olabilir.
Ne yapıyorsun sen Eda? Bir anda oldu, kaçtım hemen.
Abi nasıl böyle bir şey olabilir Beyza, dur.